Furkan Suresi, Kur'an-ı Kerim'in yirmi beşinci suresi ve yetmiş yedi ayetten oluşuyor. Bu sure adını Furkan kelimesinden alıyor ki bu da doğru ile yanlışı ayıran anlamına geliyor. Furkan Suresi, hem bireysel hem de toplumsal hayatımıza ışık tutan önemli mesajlar içeriyor. Bu surede Allah'ın birliğine, peygamberlerin görevlerine ve ahiret hayatına dair pek çok önemli bilgi buluyoruz. Özellikle Furkan Suresinin ilk ayetlerinde Kur'an'ın bir hidayet kaynağı olduğu vurgulanıyor. Bu, bize doğru yolu bulmamızda yardımcı olan bir rehber. Furkan Suresinin faziletlerinden biri, onu okumanın ve anlamanın ruhsal bir arınma sağlamasıdır. Okuyucular, bu sureyi düzenli olarak okuduklarında, kalplerinde bir huzur bulacaklar. Ayrıca bu surede yer alan dualar, kişinin ruh halini olumlu yönde etkileyebilir. Bir diğer önemli nokta, Furkan Suresinde geçen kullarıma söyle, güzel söz söylesinler ifadesidir. Bu, insan ilişkilerimizdeki ahlaki değerleri ön plana çıkarıyor. Başkalarına karşı nazik ve saygılı olmak, toplumda barış ve huzuru artırır. Bu sure, bize iletişimde dikkat etmemiz gereken önemli bir ders veriyor. Furkan Suresi, aynı zamanda Allah'ın kudretini ve yaratılışın muazzamlığını da vurguluyor. Doğanın güzellikleri, gökyüzündeki yıldızlar, denizlerin derinlikleri. Tüm bunlar, Allah'ın varlığının ve büyüklüğünün birer delili. Bu sureyi okurken, bu güzellikleri düşünmek, insanın kalbinde bir şükür duygusu uyandırıyor. Son olarak, Furkan Suresi, sabır ve sebat konularına da değiniyor. Zorluklarla karşılaştığımızda, bu sure bize dayanma gücü veriyor. Hayatın getirdiği sıkıntılara karşı sabırlı olmak, bize hem manevi bir güç kazandırıyor, hem de ruhumuzu besliyor. Furkan Suresini anlamak ve hayatımıza tatbik etmek, bizi daha iyi bir insan yapma yolunda önemli bir adım. Bu sureyi okudukça, içsel bir huzur bulacak ve hayatımızda pozitif değişiklikler gözlemleyeceğiz. Unutmayalım ki, doğru ile yanlışı ayırmak, sadece bir bilgi değil, aynı zamanda bir yaşam biçimidir.